Merhabalar Tuz Gölü TV takipçileri. Şu anda Eskil'in kuş gözetleme kulesi olarak bilinen bölgedeyiz. Burada şu gördüğünüz alan bir sahil şeridini andıran, bir akarsuyu andıran bir bölümdü. Ve su buradan akıp Tuz Gölü'nün daha arka taraflarına doğru gidip bu bölgeyi ciddi manada canlandırıyordu. Bu bölgeye 2010'lu yıllardan sonra doğal gaz depolama tesisinde kullanılan Hirfanlı Barajı'ndan gelen suyun atık hali dökülüyor ve bu sayede bu bölge canlandırılıyordu. Fakat son 2 senedir bu bölgenin suyu kesildi. O dönem içerisinde de Hirfanlı Barajı'ndan gelen suyun 2 veya 3 katına çıkarılacağı söylenmiş ve bizler de bu habere sevinmiştik. Fakat o haberden sonra bırakın suyun 2 veya 3 katına çıkmasını, bu bölgedeki gelen su, borulardan akan yaklaşık 20-30 civarındaki borudan akan su tamamen kesilmiş oldu ve bu bölgede yavaş yavaş ölüme terk edildi. Biliyorsunuz doğalgaz depolama tesisi bundan yaklaşık 3 kilometre ilerideki bir bölgeye yeniden bir boru döşedi. O bölgeye suyun aktarılacağını, akıtılacağını ifade ettiler. Fakat bu hem buradaki Tuz Gölü'nün canlandırılması açısından hem de o bölgede bulunan küçükbaş hayvanların otlakları açısından ciddi bir problemi ön plana çıkarıyor. Biz buradan şunu yetkililere, bizi yöneten, Eskil'deki bizi yönetenlere ve doğalgaz depolama tesisiyle alakalı ilgilenen yetkililerden şunu istiyoruz, şunu ricada bulunuyoruz. Bu doğa güzelliğini canlandırmak için, Tuz Gölü'nü canlandırmak için Hirfanlı Barajı'ndan gelen suyun bu bölgeye akıtılması, tamamının bu bölgeye akıtılması çok daha karlıdır ve tabiata faydalıdır. Fakat sizin o bölgeye aktardığınız suyun hiçbir anlamı yok desek yeridir. Çünkü o bölgeden su bu bölüme aktarılmıyor, aktarılamaz. Bir. İkincisi, o bölgede bulunan otlak alan tamamen yok ediliyor tuzlu suyla birlikte ve buraya gelen turistlerin aradığı, istediği tabiat güzelliği de maalesef bulunamıyor. Biz buraya yıllardır geliyoruz ve drone ile çeşitli burada görüntüler çektik. O görüntüleri de bu videonun arka planına ekleyeceğiz. Bu bölgede şu şekilde sahil şeridi vardı ve şu arkamda gördüğünüz alanda masmaviydi ve çok güzel bir gölü anımsatıyordu, göle benziyordu. Arka taraflarda da keza bu bölgeye sürekli yaz kış su aktığı için, az bile olsa su aktığı için arka taraflarda bile ciddi manada göletler meydana gelmişti. Fakat şu anda henüz kış aylarının yeni bitmesine rağmen, hatta birkaç gün önce yağmur bile yağdı, yeni bitmesine rağmen maalesef bu bölgede ciddi manada bir kuraklığın hüküm sürdüğünü çok rahatlıkla söyleyebiliriz.
Biz buradan tekrar ve tekrar şunu ifade etmek istiyorum. Çünkü bu bölgenin eski halini, yeni halini, 20 yıl önceki halini bilen bir insan olarak söylüyorum. Ben buraya çocukluğumda 10'lu yaşlarda babamla birlikte gelen bir insandım. Ve bu bölge aynı bu şekilde bir avuç su kalmış bir bölgeyken doğalgaz depolama tesisinin buraya döktüğü atık suyla birlikte burası çok güzelleşmişti, çok canlanmıştı. Fakat geldiğimiz süreçte maalesef ki o 20 yıl önceki haline dönmesi benim için ciddi bir manada acı verdiğini ifade etmek istiyorum. Değerli izleyenler, bizi takip eden yetkililer, Sayın Belediye Başkanımız Necati Belgemen, Sayın Kaymakamımız ve diğer tüm yetkililere sesleniyorum. Doğalgaz depolama tesisiyle alakalı ilgilenen insanlara, Çevre Şehircilik Bakanlığı'na, kısacası herkese herkese seslenmek istiyorum. Bu bölgenin tabiat varlıklarının, güzelliklerinin korunması için, burada hayvanların, buradaki endemik bitkilerin var olabilmesi için bu tabiat güzelliğinin korunması, canlandırılması ve arkasında durulması gerekiyor. Bunun için de sizlerden ricam, bu çok güzel bir proje olan doğalgaz depolama tesisinden arda kalan atık suların boşa aktarılmaması, boş yerlere gitmemesi ve oradaki otlak alanları mahvedeceğine bu bölgeye tekrar fazla fazlasıyla dökülerek bu bölgenin canlandırılmasıdır. Ve görüyorsunuz buraya onlarca hatta zaman zaman yüzlerce turist geliyor bir gün içerisinde. Bu turistler buraya geldiklerinde burada sadece böyle bir şeyle karşılaştıklarında çok üzülüyorlar ve Eskil'den direkt gitmek zorunda kalıyorlar, gidiyorlar üzülerek, çünkü o kadar zaman harcamışlar, o kadar mesafe gelmişler. Fakat gördükleri kuru bir tuz, su yok, hiçbir şey yok, kuş yok ve bunun değiştirilmesi için, buranın güzelleştirilmesi için biz yetkililere yine yine tekrar ediyorum, tekrar tekrar söylüyorum, buranın canlandırılması, Hirfanlı Barajı'ndan gelen suyun fazlasıyla buraya dökülmesi gerektiğini ifade ediyorum. Teşekkürler efendim.